Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi program konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Berke Özkan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Hocam yine varisten bahsedeceğiz bugün ama birçok şey öğrendik ama öğrenmeye devam ediyoruz.
Bilin bakalım ne konuşacağız. <laughs> Evet.
Her programda da yeni yeni şeyler öğreniyoruz sizden.
Evet. Sağ olun.
Şimdi varisle ilgili belirtileri konuştuk. Hangi belirtilerde sizlere gelmemiz gerektiğini konuştuk. Teşhis aşamalarını konuştuk ama varis hastası size geldi.
Evet.
Tedavi sürecine başladınız. Bu tedavi süreçleri acılı mıdır?
Tabii.
Varis hastası neler bekliyor?
Tabii.
Bir de ne kadar zamanda sürer bu tedavimiz?
Tabii. Anlatayım. Şimdi varis tedavisi, varis tanısı koyduğumuz bir hastada varis tedavisi için seçenekler var. Şimdi artık dünyada klasik ameliyatlar kullanılmıyor, terk edildi.
Hı hı.
Hem nüks oranları yüksek, hem o yüzden hem artık daha kolay, daha pratik, daha hızlı, hasta için konforlu tedavi yöntemleri var. Hastaneyi de meşgul etmiyor, doktoru da meşgul etmiyor, hastayı da o kadar meşgul etmiyor. Bu yöntemler varken artık eski klasik ameliyatlardan vazgeçildi.
Hı hı.
Bütün dünya lazer yapıyor, endovenöz işlemler yapıyor. Yani endovenöz demek damar içi, iğne deliğinden girip ultrason eşliğinde o damara müdahale demek aslında. O toplar damara müdahale demek. Endovenöz işlemler yapılıyor, lazer yapılıyor, radyofrekans, siyanoakrilat damar embolizasyonu yani damar yapıştırma ya da ultrason eşliğinde köpük tedavisi, hepsinden bahsedeceğim. Artık popüler yöntemler bunlar. Şimdi ağrılı bir süreç mi? Aslında ağrılı bir süreç değil. Şöyle izah edeyim. Ben çoğunlukla uyguladığım damar yapıştırma, yani siyanoakrilat damar embolizasyonu yönteminden bahsedeyim. Bu esasında çok ağırlı bir süreç değil.
Hı hı.
İşlem çok, ben hızlı yapıyorum. Aslında teknik olarak da uzun bir işlem değil. Yaklaşık 1 dakika, 2 dakika sürüyor. Ultrason eşliğinde hasta damara bir cihazla girip içeriden yani klasik bahsedeyim, yani Japon yapıştırıcısıyla içeriden mühürlüyoruz, yapıştırıyoruz o damarı.
Hı hı.
Kaçak olan damarı, arızalı damarı yok ediyoruz. Bu damar çünkü bacağınızda bir kısa devre yapıyor. Yani kan normalde aşağı yukarı gitmesi gerekirken bu damar kısa devre yapıp kan aşağıda göllenmesine sebep oluyor. Biz bu kısa devreyi ortadan kaldırıyoruz bu yöntemle ve diğer anlatacağım yöntemlerle. Lokal anestezi altında yapılıyor. Yani işlemi yaparken girdiğimiz bölgeye lokal anestezi yapıyoruz. Daha sonrasında bir kateterle, bir cihazla girip hedefimizdeki yani kasık bölgesindeki kaçağı o şekilde yok ediyoruz. Buraya kadar %99, yani çok da esprisini yapıyorum. Yani Malatyalı değilseniz özellikle sakın alınmasın Malatyalılar. Hani ağrı olmuyor.
Hı hı.
Ama <laughs> yani Malatyalıysanız ki canları çok tatlı olur. Yani ağrınız olabilir. Yani şu normalde ağrı hissetmiyorlar hastalar bu şeye kadar.
Hı hı. Tedavi süreci.
Yapıştırılırken içeride tabii ki o siyanokrilat kimyasal bir süreç. Bir 10 saniye, 5 saniye yanma hissi olabiliyor sadece. Dayanılmayacak bir şey değil. Çoğu hasta hissetmiyor, bazı hastalar gerçekten hissedebiliyor. Damar yapıştırma bu şekilde. Çok ağrılı olmuyor genellikle. Lazerden bahsedeyim. Aynı şekilde gene ultrason eşliğinde damarın içine lazer kateteriyle giriyoruz ve yakıyoruz. Lazer işlemi ağrılıdır. Hasta ağrı hissetmesin diye işlem bölgesinin etrafını, yani hedefteki damarın etrafını şişiririz. Bazı kimyasallarla, bazı anesteziklerle orayı şişiririz ve hastaya biraz sedasyon veririz. Ameliyathanede uygularız yani lazer, endovenöz lazeri. Yani zaten sedasyon dediğim hafif bir anestezi aldığı için hasta gene ağrı hissetmez. Hem akşamında taburcu olur veya işlemden 1-2 saat sonra taburcu olur. Radyo frekans aynı şekilde gene ameliyathanede olur. Hafif bir anesteziyle yaparız. Ultrason eşliğinde köpük tedavisi, ultrason guided, yani USG guided skleroterapi, ultrason eşliğinde iğneyle hedefteki damara kimyasal verip yok etme tekniği. Bunda hiç ağrı hissetmez hasta. Yani aslında ne olduğunu bile anlamaz, öyle söyleyeyim. Gene o hedefteki kaçağı biz yok ederiz. Genellikle bundan anlattıklarımdan anlaşılması gereken aslında genellikle sürecin ağrısız olduğudur. Zaten bizim de hedefimiz hem hızlı olsun, hem hastanın ağrısı olmasın, hem de hemen taburcu olsun, hemen ayağa kalksındır. Yani bizim de hedefimiz budur zaten tedavideki.
Peki varis kendiliğinden geçer mi?
Varis kendiliğinden geçmez. Varis ilerler. Varis kendiliğinden hiçbir zaman geçmez. Varisi sülükle geçiremezsiniz, hacamatla geçiremezsiniz, bekleyip kendiliğinden geçiremezsiniz. Eğer varisiniz varsa, hastaysanız ilerler. Basamak basamak ilerler ve en sonunda görürsünüz ki ilk başa göre, ilk çıktığı ana göre aslında, yani siz bunu normalde bacağınızda bir damar çıkar, öyle fark edersiniz veya ayak bileğinizin rengi değişir, örnek veriyorum. Bu ilerler, geri dönüşsüz bir süreçtir.
Hocam şimdi sizden öğrendiğimiz kadarıyla bu iç işte varisler var, dıştan görünen varisler var vesaire var ama bu dıştan görünen varisler tabii bizleri, kadınları özellikle çok rahatsız ediyor estetik açıdan ve biz aslında ağrıdan daha çok o görüntüyle böyle koşa koşa sizlere geliyoruz.
Evet. Evet. Tabii. Evet. Evet. Doğrudur.
Varis sadece estetik amacıyla mı tedavi edilmelidir? Yani ben bundan rahatsız değilim, bu kalsın hayatımda da diyebiliyor muyuz?
Hayır. Şimdi şöyle, aslında bu belirtiler varsa, yani yüzeyel damarlarınız belirginleşmişse, ince, ince de olabilir, yani 1 milimetre çapında da olabilir, telenjektazi, retiküler ven vesaire o şekilde de olabilir ya da büyük damar paketleri şeklinde de olabilir. Eğer yani bu varsa, görüyorsanız bu aslında bir sinyal, yani diyor ki bacağınız size içeride bir dolaşım problemi var ve bu dışarı vurmuş. Kan kendine yeni yollar arıyor esasında. O yüzden tetkik etmek gerekir. Genellikle tetkik ettiğimizde de görüyoruz ki zaten Bu tarz şikayetleri olan hastaların büyük bir kısmında iç varis var. Problem içeriden kaynaklanıyor ve onu da tedavi ediyoruz.
O dışa vuruyor.
Aynen öyle.
Bunu sadece estetik amaçlı mı tedavi etmeliyiz?
Yani yok. Bu zaten hasta geldiğinde sorduğumda zaten diyor ki evet hocam gece kramplarım da var benim. Evet hocam ayak bileğim de şişiyor. Bazen evet yürüdüğümde ağrım olabiliyor. İşte bunlar varisten. Zaten geldiğinde anlıyor varis hastası olduğunu. Görüyoruz ultrasonda da zaten içeride bozukluk olduğunu. Onu tedavi ediyoruz. Yani kozmetik problemden öte içeride fonksiyonel bir sıkıntı var ve onu tedavi etmek gerekiyor.
Bir sorun var.
Kozmetik kısmını da hallediyoruz zaten.
Peki her varis gözle görülür mü?
Her varis gözle görülmez. Çoğunlukla gözle görülür halde ise zaten gözle görülmeyen kısmı da yani iç varisiniz de vardır.
Hı hı.
Ama sadece iç varisiniz varsa, yani içeride bir sıkıntı varsa bunu çoğu hastada gözle görmez. Ağrı şikayetiyle de gelen çok fazla hasta var. Yani bacak ağrısı, gece krampları, ayak bileğinde ödem, bu şikayetlerle hiç görünen damar olmadan büyük bir çoğunluk bu şikayetleri olan.
Peki her teşhis ettiğiniz varisi tedavi ediyor musunuz? Edilmeli midir?
Şöyle, tabii ki her varis tedavi edilmez. Bazı kriterlere uygunsa bizim yaptığımız işlemlerin bazı belli kriterleri var. Hastanın fayda sağlayacağı. Hastayı dinliyoruz. Öncelikle ağrısı, yanması, kaşıntısı, gece krampları, ayak bileğinde şişlik, görünen damarları, bunlar var mı yok mu bunu dinliyoruz. Bazı skorlama sistemleri var, ona sokuyoruz. Daha sonra radyolojik olarak, yani ultrasonda belli bir çapın üzerindeyse iç varisi, yani sıkıntısı, fonksiyonel kısmı biraz önce bahsettiğimiz, ona göre tedavi öneriyoruz. Eğer sadece çünkü bazı hastalarda gerçekten tedaviye uygun olmayabiliyor. İçeride hiç kaçak olmayabiliyor, reflü yani geri akım olmayabiliyor. Bazen sadece ağrısı olabiliyor. Bazı hastaları sadece ilaç verip takip edebiliyoruz. Bazı hastaları sadece varis çorabı önerip takip edebiliyoruz. Bunlar azınlıkta olsa da çoğu hastaya teşhis konulduktan sonra tedavi gerektiriyor, müdahale gerektiriyor ve onlara zaten o müdahaleyi yapıyoruz.
Peki varis hastalarının özellikle ayaklarında yanma, sancı şikayeti olan diyabetik bir hastadan ayrımı nasıldır?
Evet.
Ya da diyabeti varsa varis daha tehlikeli bir problem midir?
Şöyle, esasında diyabeti olan bir hasta, yani diyabetik nöropati ağrısı varsa bacağında, huzursuz bacak sendromu tanısı konulduysa başka bir sebepten veya işte diyabetten veya şimdi bu hastaların bir kere sürekli gece gündüz fark etmeksizin ağrısı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Varis hastalarının da gece gündüz fark belli bir dereceden sonra artık, yani çok ilerideyse hastalığı gece gündüz fark etmeksizin ağrısı olabilir. Ama varis hastaları genellikle şunu fark eder. Uzun süre ayakta kaldığı günler, uzun süre ayakta kaldığı günler şikayetleri artacaktır. Yanma, baldırda dolgunluk hissi, ayak bileği çapında artış, bacaklarda ödem, bu şikayetlerinin arttığını fark eder. Varis hastalarının mesela yanması işte ya da bu baldırdaki dolgunluk hissi, bazen kaşıntı, dinlendiği günler, ayaklarını havada tutarak dinlendirdiği günler bu şikayetleri azalır. Diyabetik yanma veya işte nöropatik ağrılarla ayrımı bu olabilir esasında. Tabii iyi dinlemek lazım. İyi tetkik etmek lazım. İkisi aynı anda da olabiliyor. Ben birçok hastamda görüyorum. Diyabetik hasta gerçekten nöropatisi de var, varisi de var. Bunlar da olabiliyor. İyi dinlemek lazım, iyi değerlendirmek lazım. Aynen öyle.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz yine verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Efendim, kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Berke Özkan bizlerleydi. Kendisine yine verdiği bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.